TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Intel S S D bölümüyle devam ediyoruz.
Evet.
Bugünkü S S D'miz özel, yine özel.
Evet, incelediğimiz çok S S D inceledik ama şimdiye kadar incelediğimiz en farklı S S D bu.
Evet, bu.
Dış görünüşünden çok belli olmasa da su metal yapısı, dökme.
Olmuyor tabii. <laughs>
<laughs> Metal yapısından belli olmasa da bu hani, e, Enterprise düzeyi S S D, yani büyük kurumlar için, büyük firmalar için üretilmiş S S D.
Hmm.
S S D'ler zaten böyle çıktılar. Intel biliyorsun hani o X yirmi beş falan bir S S D'lerle bu piyasaya girmişti. Bu, e, D C S üç bin yedi yüz serisi. Yani D C'sini boş ver, S üç bin yedi yüz serisi S S D. yedi milim ince. Bir de bunun bir nokta sekiz, e, bu iki buçuk inç yine formatı ya. bir nokta sekiz inç formatlısı da var iki kapasitede. Ama asıl yani bizim inceleyeceğimiz formatı bu iki buçuk inç formatı. yüz, iki yüz, dört yüz, sekiz yüz gigabayt modelleri var. Bak sekiz yüz var.
Niye öyle?
Öyle çünkü bir kere bunun bir farkı, bunun içinde SandForce, Marvell falan değil. Bunun içinde Intel kontrolcü var.
Hmm.
Intel'in kendi geliştirdiği üçüncü nesil disk kontrolcüsü var bunun içinde. Ee, Intel bir tek kendisi kullanıyor. Daha öncekileri yok işte Marvell'iydi, SandForce'uydu, Indilinx'iydi, inceledik yeteri kadar.
Biz hep şey derdik yani iki yüz elli altı gigabayt aslında da hani bir kısmı gidiyor, iki yüz kırk kalıyor.
Evet. Evet.
O mantıkta.
Ay-, aynı mantık var tabii ki. Aynı mantık var ama burada daha büyük kısmı gidiyor. Çünkü burada şimdi göreceksin rakamları hep. E, güvenilirlik ve uzun ömür hep ön planda. O yüzden burada her şey değişik. Hani aynı S S D olsa da yani şunu illaki beş bin dolarlık server'a takman gerekmiyor. Bunu evde bilgisayarına takar kullanırsın.
Ya tabii canım.
Ama bak şimdi göreceksin bu aslında çok farklı bir şey.
Hı hı.
Ee, yirmi beş nanometre Intel'in M L C bellekleriyle üretilmiş. altı gigabit SATA. Ee, ama mesela hemen farklılıklar başlıyor. Normal S S D'ler hepsi beş voltla çalışıyor. Bunda on iki voltla çalışma opsiyonu da var.
Hmm.
Hemen bak çünkü serverlar şeyine göre, Blade serverların falan yapısına göre gerekebiliyor.
Doğru.
Ee, Intel'in rakamlarına göre saniyede beş yüz megabayt okuma, üç yüz altmış beş megabayt yazma. Yine Intel'in rakamlarına göre rastgele işlem sayısı okuma yetmiş beş bin, yazma otuz iki bin. iki yüz elli altı bit hardware'den encryption, şifreleme var. Şimdi şaşıracaksın. Ee, çalışırken dört nokta dört watt çekiyor. sekiz yüz gigabayt modelde hani peak'te en yüksek anlarda sekiz watt'ı bulduğu oluyor. E, daha önce hani beş yüz yirmi serisi falan incelemiştik.
Değil mi?
Normal S S D'ler sekiz yüz miliwatt falandı. bir watt'ın altıydı.
Evet. Bu nasıl oluyor?
dört nokta dört watt. Böyle. O yüzden bunu laptopa takmak hiç akıllıca değil.
Evet.
<laughs> Çünkü hani takacağın normal iki buçuk inç mekanik disk bile bu kadar çekmiyor.
<laughs>
Bu özel.
Ee, yani güç tüketimi çok fazla. Ama mesela bununla birlikte e, çok ilginç şeyler görüyorsun Murat. Normalde hani meraklılar, meraklı arkadaşlar Intel'in sitesinden bu S üç bin yedi yüz serisinin sayfalarını incelesinler. Bir de normal hani üç yüz otuz beş serisini, beş yüz yirmi serisini incelesinler.
Hı hı.
Orada bile farkı görüyorsun Murat. Bambaşka parametreler çıkıyor. Mesela e, Endurance Rating, yani dayanıklılık derecesi diye bir parametre var. Diğer S S D'lerde bunu üreticiler belirtmiyor. Enterprise düzeyi S S D'lerde belirtiliyor. Intel diyor ki bu drive'ın tamamını e, günde on kere full yazarsan, yani bu iki yüz gigabayt ya, iki terabayt, günde iki terabayt buraya ya-, veri yazarsan random olarak bu, bu şey drive beş yıl dayanır diyor.
Hı.
Yani insanların hani şey korkusu var ya, işte S S D'nin ömrü azmış, az fazla kullanmayayım da dayansın, hani boşa yanmasın S S D düşüncesi var ya. Aslında bu kadar da ya günde iki terabayt buraya ne yazacaksın?
Yani
Hani o tabii şeyi düşünüyor, server ortamında okuma yazma olarak düşünüyor.
server'ı düşünüyor.
Hani biz genelde ne alıyoruz? İnternetten download ediyoruz, dolduruyoruz. Bir kere yazıyorsun. O öyle değil tabii, server'ın parametreleri bambaşka. Ama işte günde iki terabayt bile yazsan beş yıl diyor. Daha az yazarsan daha da uzun. Böyle bir dayanıklılık süresini Intel garanti ediyor. Bunun dışında mesela şu hani mean time between failures diye bir parametre vardır ya, iki arıza arasındaki işte ortalama zaman.
Evet.
Diğer S S D'lerde bir nokta iki milyon saat. Bunda iki milyon saat.
Oo.
Yani hemen fark ediyor. Ee, üçüncü nesil Intel kontrolcü demiştim. bir gigabayt cache var aynı zamanda içinde, E C C'li. Bu S S D'de hem, e, NAND E C C sistemi, yani hata bulma ve düzeltme sistemi kullanıyor depolama alanı, hem cache, e, tampon bellek E C C kullanıyor.
Hı hı.
Çünkü yine güvenlik ön planda. Format bu iki yüz gigabayttı. Formatlandığında ben yüz seksen altı gigabayt elde ettim. Bunun dışında hani yine böyle Intel'in kattığı, bunun uzun ömürlü ve kurumsal olmasını sağlayan özellikler. Bunun içinde Murat kondansatörler var. Yani kapasitör de diyorlar ya şimdi, güç depolayan birimler var. Bu sayede bunun elektriğini sen şak diye kesersen bile o buffer'daki, tampon bellekteki veriyi yazacak kadar o kap-, kondansatörlerden elektrik depolanıyor ki sen elektriği ne kadar delice kesersen kes o içindeki veriyi flash belleğe yazıyor. Yazdığımı da kurtarıyor.
Süper.
Muhteşem bir şey. İşte Enhanced Power Loss Data Protection, Data Protection demiş Intel buna.
Muhteşem bir şey.
Evet.
Hani elektrik kesintisinden korkmuyorsun.
Evet.
Kendi U P S'i var.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Bir anlamda öyle. Kendi U P S'i var. Ee, içindeki tam zaten işte bir gigabayt en fazla veri olabilir yazılmamış tampon bellekte. Onu yazacak kadar elektrik depoluyor. Aynı zamanda bu ömründen bahsetmiştik ki ona da Intel işte H E T demiş. High Endurance Technology. O da işte hem NAND e, flash yongalarını özel seçerek hem de onun işte yazma düzenleme sistemini kendi firmware'ı de zaten tabii ki Intel en iyi şekilde düzenleyerek bu da ömrünü uzatıyor. O bahsettiğim hani beş yıl iddiası oradan geliyor. Bir de Murat, bu şimdi performans rakamları çok deli değil gördüğün gibi.
Değil.
Hani beş yüz megabayta artık alıştık. E, yazma üç yüz altmış beş megabayt, hele saniyede otuz iki bin işlem çok yüksek değil. Ama Intel'in şöyle bir iddiası var. Intel diyor ki benim diyor bu S S D'm stabil performans diyor ben öneriyorum. Yani başka, başka S S D'lerde yazmada tamam hani altmış bin I O P S önerir sana, uygulamada düşer on bine. İçi dolar bilmem ne işte trim geç kalır çalışmaz bilmem ne on bine düşer.
Hı hı.
Ben diyor yüzde on yüzde on beşten fazla sa-, de-, değişim olmayacak diyor. Stabil performans öneriyorum diyor. O hani bir özelliği o. E, o da önemli bir şey.
Evet.
Hele bir de bunu arada sıradaki o küçük takılmalar, e, RAID yaptıysan bütün dizi takılıyor.
Doğru.
Bir de şeyi düşün, on disk var. Her biri, her biri arada sırada her biri, e, on saniyede bir, bir duraklama yapsa, e, şey on disk var, e, RAID dizisi her an duraklıyor demektir.
Oo.
İşte o yüzden kesintisiz performans olayı bu. Ben tabii testlerini yaptım. Yani aslında tabii şunu söylemek lazım. Bu S S D hiç öyle bizim işte öyle Kristal Mark'la test ettim bilmem ne için üretilmiş şeyler değil bunlar.
Yok. Öyle test edilmez.
Bunların bütün parametreleri bakış açısı farklı ama biz yine de kurtlu olduğumuz için bildiğimiz testleri yaptık. Ben, e, saniyede dört yüz küsür, e, okuma gördüm. E, dört yüz küsür megabayt okuma hızı elde ettim.
Hı hı.
Yine o civarda da yazma hızı elde ettim. Tamam. Hani Intel'inki, Intel'in elde ettiği, istediği rakamlara yine Atto'yla çıkıyorsun. O da var. O hatta hani Atto'yla üç yüz altmış beş megabaytın çok üzerinde yazma hızları da elde ediyorsun. Ama Intel dediğim gibi Intel daha mütevazi rakamlar iddia ediyor. Fakat değişmeyecek bu rakamlar diyor.
Değişmeyecek diyor.
Çok önemli bir şey. Ee, Murat, e, fiyatını veremiyorum. Çünkü bu çarşıda satılmıyor.
Evet.
Bu anca işte bu zaten sunucular için kul-, e, tasarlanmış bir disk. Genelde bunu sunucuyla birlikte alacaksın.
Evet. Yani bir başka deyişle Intel'in sunucu partnerlerinden alıyorsun.
Evet, evet. Ee, bunu perakende olarak filanca bilgisayardan alman, bulman zor. Zaten şöyle söyleyeyim, fiyat söyleyemiyorum ama şöyle söylemem lazım, iki katı.
Yani e, bunun yüz gigabaytlığı genelde piyasadaki yüz yüz yirmi gigabaytlık disklerin iki katı. Hep öyle gidiyor. Ona göre hani zaten bu yüzden perakende pazarına girmez. Çünkü bu parametreleri perakendeci müşterisine anlatamaz.
Levent abi istersen aslında şu, bu sayede şunu da görmüş olmadık mı? Bir, bir de tersten düşünelim. Şimdi ne dedik? Ee, ben diyor Intel e, sabit performans neredeyse öneriyorum. Demek ki piyasada bizim aldığımız diskler sabit performans öneremiyor.
Evet, bir de yüz e, doldukça performans düşüyor falan, hani onun etkisi var.
Evet.
Bizim mesela hani çoğu testte üreticinin et- iddia ettiği rakamlardan daha iyi rakamlar görüyoruz ya. O aslında birazcık diskin boş olmasından kaynaklanıyor ama e, hani e, şeyi biliyoruz.
Hı.
Düşeceğini biliyoruz. Ne kadar düşeceğini az çok biliyoruz ama yani şey beş yüz megabayt yazma hızının otuz megabayta düşmeyeceğini biliyoruz.
Evet.
Trim çalıştığı sürece.
Ya da işte e, hata kurtarma denen şeyin aslında bizim disklerde pek olmadığını, yani bir elektrik kaybında verilerimizin bozulabileceğini öğreniyoruz.
E, tabii ki e, normal masaüstü bilgisayarda o konuda topu sana atıyor. U P S bağla diyor.
Evet.
Hatta Windows'un içinde ayar var ya, bunu diyor U P S'iniz varsa aktifleştirin falan. İşte burada <laughs> U P S'i dediğim gibi yani çok kötü bir benzetme ama içine koymuş bir anlamda kendi U P S'i var S S D'nin.
Evet.
Ee, ve yani bütün bu saydığım özellikler fark ettiysen bir uzun ömür, iki veri güvenliği.
Evet.
E çünkü önemli Murat, hani fiyatı da iki katı ama niye? Hani e, banka. Ya bankada bir hata olsun ister misin? Senin paraların orada duruyor, hayatın orada, birikimlerin orada duruyor, yaşamını bağlamışsın belki. Hani or- orada bankanın hard diskinde bir hata olmasını istemezsin herhalde. İşte kimse isteme, banka kendisi de istemediği için onlar bun, bu özelliklere bu parayı bayıla bayıla veriyorlar. Hiç hani fiyat sorulmuyor bile. O yüzden fiyatı yok.
Zaten server e, server tarafında zaten abi e, diskler mekanik de olsalar hep pahalıydı.
<laughs>
Bu özellikler yüzünden.
Tabii ki. Tabii ki hani e, biz kendi hani amatör sunucularımızda, yarı profesyonel sunucularımızda şey kullandık. Ev disklerini kullandık.
Hı hı.
Ama hani bir e, şey kullanıyorsak, hani dev bir işletmeden söz ediyorsak öyle bir şey yok tabii ki.
Yok.
Opsiyon yok, adama gülerler. Hani gülmezler bile, direkt kapıdan dışarı atacakları için bizi.
Tabii zaten <laughs> şöyle bir şey var.
<laughs>
Bunların abi fiyatları falan önemsiz rakamlar. Yani o kuruluşlar için leblebi çekirdek parası.
Tabii canım. Ya- yazılım her zaman daha pahalıdır.
Yazılım daha pahalı, evet.
<laughs> Yazılım daha pahalıdır. Bir,
Hatta bir hatanın telafisi çok daha pahalı aslına bakarsan.
tabii ki, tabii ki. Yani banka diyoruz işte, banka bir hata olsa, bir şeyler karışsa, bir rakam hatası olsa oluşacakları düşün.
Ya.
Bu disk de o tür firmalar için. Biz hani bunu, ha bunu takarsın kullanırsın.
Tabii canım.
Hiçbir, hiçbir mahsuru, hiçbir zararı da yok ama
Ve saydığımız menfaatler normal bir P C'ye de geçiyor.
tabii ki, tabii ki bunu takar kullanırsın ama uygulamada bunu hani bizim izleyicilerimiz de genelde kendileri bilgisayarlarına takmayacaklar. Çalıştıkları firmaların bilgisayarlarında bu S üç bin yedi yüz serisiyle karşılaşacaklar.
Evet.
sekiz yüz gigabayta kadar da kapasite var, hiç fena değil.
Tabii. Bizi izleyenler arasında bu işlere karar veren insanlar var.
Bir sürü I T yöneticisi var.
Evet.
Onlar işte kararlarını <laughs> verebilirler. Ama bizim bunu inceleme, tanıtma amacımız daha çok kültürü arttırmak.
Evet.
Hani bir enterprise düzeyi disk nasıl oluyormuş görelim.
Gördük.
Evet, böyle hani daha önce konuşmadığımız ölçütler var.
<laughs>
Onları konuşmuş olalım.
Evet.
Bence hani çok S S D inceledik. En heyecan vericisi buydu. En değişiği buydu.
Kesinlikle. Evet.
üç bin yedi yüz serisi.
Evet Levent abi.
Evet.
Ee, bizden bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.